Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere e, motosiklet hız sabitleyici aparatın nasıl takıldığını anlatacağım. Paketimizi açalım öncelikle. Paketten şöyle asıl parçamız çıkıyor. Yaylı bir mekanizma. Bunu buraya bu şekilde takacağız. E, ve gaz kolunu şu şekilde sabit tutacak. Ve kaymaması için gaz koluna takmamızı istediği şöyle bir aparat var. Evet, onu düşürdük. Aynısından yedekte yollamışlar. Nasıl takabiliriz bilmiyorum açıkçası ama yani pek girecek, buradan geçebilecek gibi değiliz. Şöyle deneyelim. Bunu sadece takmayı deniyorum. Tam benim gaz kolum yumuşak olduğu için aslında tutar diye düşünüyorum. Taktıktan sonra şuradaki vidasını sıkıyoruz. Tatlı sıkı olacak şekilde. Bu şekilde gaz verdik. Durdu. Yani şu anda boşta. Gaz verdik, sabitledik. Bu şekilde gaz kolumuz sabit kalıyor. Devre dışı bırakmak istediğiniz zaman bunu böyle basıyorsunuz. Gaz kolunu bırakıyorsunuz. Bunu gevşekliğini bunu ayarlayabilirsiniz. Bu gevşeklikte tutar mı? Tutuyor. Bu gevşeklikte de şey değil yani. Hmm, ama titreşimden burada atabilir. Birazcık daha sıkı olursa gaz verdik. Daha sert yapıyoruz. Kurduk bu şekilde. Veya e, çok tavsiye etmem ancak yumuşak da bırakıp gaz verdikten sonra şuradaki vidayı bu şekilde sıkarak da sabitleyebilirsiniz. Yine bunu açtığınızda bunu bırakıyor olacak. E, fakat bu metal buradaki fren manetine çarpıyor. Yani bu da e, şu kısma bir tane kauçuk veya buraya e, kauçuk veya çift taraflı bant yapıştırarak bunun çizilmesini engelleriz. İleriki videolarda bunu test edip onun videolarını da koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.